Diyarbakır Gazi Yaşargil Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeyim. Burası acil servis. Biraz önce acil servisi gezdim. Çalışanlardan da bilgi de aldım. Oraya gelen hastalarla görüştüm. Günde yaklaşık 2000 hasta başvuru yapıyor acil servise. Hem Diyarbakır merkezden hem ilçelerden de çevre illerden. Büyük bir yoğunluk var. Benim gözlemim, yani personel olağanüstü çalışıyor, çaba gösteriyor. Doktorlar, çalışanlar, ama personel eksikliği var. Hem doktor eksikliği var, hem hemşire eksikliği var, tıbbi sekreter eksikliği var, cihaz eksikliği var. Bunların bir an evvel giderilmesi lazım. Etraftaki yurttaşlarımızla görüştüm. Yani temiz değil burası yani. Hastanenin kendisi temiz değil. Dolayısıyla bu hijyene, temizliğe, buradaki gelen yurttaşlarımızın burada hasta beklerken kimse konfor istemiyor ama temizlik, oturacak yer, önümüz yaz, güneş, işte kapalı alan, çadırlı alan falan olması lazım buralarda. Geçen sene de geldiğim zaman aynı şikayetler vardı. Aradan neredeyse 8-10 ay geçmiş. Hiçbir çaba yok. Dolayısıyla bu temizliğe, hasta yakınlarının burada kalabilecekleri düzgün alanlara ve hastaların iyi hizmet alabileceği bir mekanizmaya ihtiyaç var. Ama ben de biliyorum ki bir Diyarbakırlı olarak bu hastane yapıldığından bu yana sürekli yapısal sorun var. Sürekli. Yani bir yeri mutlaka aksıyor. Mesela hasta yakınları özellikle asansörlerden şikayet ettiler. Geçen yılda geldiğim zaman asansörlerden büyük şikayet vardı. Temizlikten şikayet vardı. Ve diğer sorunlar bakımından şikayetler var. Yani hastalar randevu alamıyorlar belli bölümlerden. Bu kadar büyük hastane, 750 yataklı, günde neredeyse 7-8 bin tane hastane geliyor polikliniklere. Hasta geliyor ama bakım yok, onu ifade edeyim. Şikayetler çok fazla. O şikayetlerin yapısal bir biçimde ele alınıp çözülmesi lazım. Ayrıca Diyarbakır'daki şehir hastanesinin bir an evvel tamamlanması lazım. Yine Selahattin Eyyubi Hastanesi'nin bulunduğu merkezin yeniden gözden geçirilip bir hastane blokuna dönüşmesi lazım. Bütün bu konularda çalışmalarımızı yapıyoruz, çalışmaya devam edeceğim. Ama hem valimizin hem de başhekimin, buradaki Sağlık Bakanlığı'nın buralara el atmasında, gelip bizzat görmelerinde, vatandaşla temas etmelerinde büyük yarar var. Bunları ben yaptım. Teker teker soru önergesiyle ve diğer çabalarla bakanlığa da ileteceğim.